Üsküdar İnovasyon Merkezimizin Fabrika Otomasyon Laboratuvarı'nda bir fabrikamızın demosu bulunmakta. Bu fabrikada neler yapıyoruz? Başlangıcında bir dağıtım istasyonumuz var. Peşinde işleme istasyonlarımız var. Sonrasında montaj yapan robot kolu bulunan içerisinde bir istasyonumuz bulunuyor. En sonunda da işlemlerin tamamlanıp depolandığı bir depolama istasyonumuz var. Burayı biz eğitimlerimizde öğrencilerimizin, kursiyerlerimizin öğrendiği bilgileri teorik olarak uygulaması, teorik öğrendiklerinin uygulamasını yaptığı bir merkez olarak kullanıyoruz, bir laboratuvar olarak kullanıyoruz. İstasyonlarımız bu şekilde ayrılıp öğrencilerimizin ikişerli, üçerli gruplar halinde direkt olarak uygulamayı kendi başlarına yapabileceği şekilde modüler ayrılabiliyor. Bu şekilde birleştirip daha sonra fabrikamızı kendileri oluşturabiliyorlar. Burada robot kolumuzun da programlamasını yapıp montaj sahasında nasıl çalıştığını da gözlemleyebiliyorlar. Bilgisayar sayesinde robot kolunu programlıyorlar. Burada çalışmasını birebir uygulamış oluyorlar. Bu şekilde bilgisayar simülasyon programlarından gördüklerini gerçek uygulamaya da dökmüş oluyorlar. Buradaki robotumuz belki biraz ufak ama gerçek sanayideki robotlarla aynı şekilde programlanabilen ve aynı mantıkla çalışabilen bir robot kolu. O yüzden buradaki eğitimi alan kursiyer ve öğrencilerimiz dışarıda, sektörde bu işi yaparken yabancılık çekmemiş oluyorlar.